Allahu Ekber! Saldırın lan! Dal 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 dal. Bak bak devi nasıl indiriyor bak. Oğlum bu aralar acayip pilava sardım. Şişkinlik yaptı. Soda içiyorum. Videonun içinden azıcık gaz çıkarırsam kusura bakmayın. Hatırlarsanız 2 gün önce Stick War Legacy 3'e gelen büyük güncellemenin videosunu çekmiştim. Orada demiştim ki isterseniz gelen köpek güncellemesiyle bir video çekebilirim, bir challenge yapabilirim ve bugün sadece Sivas kangallarıyla win almaya çalışacağım. Sadece köpeklerle win almaya çalışacağız. Eğlenceli bir video olacak bebeğim. Bak bir sürü başarım da yapmışım. Ben şunları toplayayım, bunlar önemli. Burada yapacağım desteğiyle siz de güzel winler alabilirsiniz. Ama önce şurada da birkaç tane şeyim var, onları da alayım. Bunlar rastgele kendi kendine geliyor. Ben hiç görev tamamlamıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Sadece burada gördüğünüz Sivas kangallarıyla win almaya çalışacağım. Yanına sadece full özel güç aldım. Asker almayacağım. Tabi madenci şart. Sivas kangalı bunlar hep güç arkadaşlar. Dalarken daha güçlü olacak, daha hızlı olacaklar. Kule gücü. Bu yıldırım bulut atıyor. Bak şu iki tane gücü birleştirdiğim zaman özel güce dönüştüreceğim. Can basma gücü ve vampir gücü aldım. Yani sadece bakın zaten burada göreceksiniz. Vampir ve kazma askerimiz var. Burada bir strateji değişikliği yapacağım. Yani yıldırım yerine zehir koyacağım. Zehir daha işe yarıyor. Nice. Başlıyoruz. Orada cacık yiyeceğim. Cacığı çok seviyorum. Aha rakip. Barışçıl Hyena rakibimizin adı. Bakalım sadece Sivas kangalarıyla win alabilecek miyiz? Ve oyun başlıyor. İki tane Sivas kangalı, bir tane madenci, hatta iki tane daha madenci gerisi full Sivas kangalı basacağım. Ortadaki kuleyi ele geçirmek çok önemli arkadaşlar. Bunları da kristal toplaması çok önemli aslında. Hatta siz de kristal toplayın arkadaşlar. Şu an şeye ihtiyacım yok. Kristalle çünkü kuleyi ele geçirdikten sonra buradaki 100 elmasla kuleyi geri koruyabilirim. Okçu çağırdılar la galiba. Ok çekme sesi duydum. Tamam 110 oldu bak şimdi. Buraya geldikleri an kuleyle savunma yapabilirim gençler. Hatta kulenin altına buz atıp kule savunması yaparsam daha da işe yarayacaktır. Bir dakika oğlum, ne askeri çağırıp duruyor? Yay çekme sesi duyuyorum ben. Ha tamam sorun yok. Biz full pitbull'ları çağırıyoruz. Pitbull Sivas Kangalı aga. 100 tane yapmaya çalışacağım, bunu bir anda alacağım. 100 Sivas Kangalı vs Gavur. <laughs> 100 Sivas Kangalı vs Gavur asker. Tamam. Şimdi 18 tane olduk. 20 tane olduk. Okey. Bir arada gidelim bakalım neler yapıyorlar. Çok güçlenmesinler ha iş. Aa o da it çağırmış. Bir de şey köpek. Tamam. Ben bunu alırım ya, güzel. Hatta az sonra bir baskın yaparız. Bir 30-40 olalım. Dur dur, madenci de çağırmam lazım birkaç tane ya. Şu an kolay kolay kuleyi ele geçiremezler. Biz varız burada kardeşim. Hayırdır bir kere. Bütün özellikleri tak diye basarım acım ama. Cacığını bitirdim. Cacığını bitiren bir Eren'den korkmanız lazım. Kaç tane madencim var? 6 tane. Onu 8 yapalım. Tamam sonra full, şimdi full strateji yapmaya başlayalım. Kaç tane adamım var? 15. Tamam 15 adamla bir dalalım bakalım. Gel kardeşim buraya. Ben şunları bir yok edeyim ya. Gel. Gel buraya. Şöyle bak geri çekiyorum. Buraya sonra cam basıyorum. Bak mantık buydu işte. Cam basmaktaki mantık buydu kardeşim. İşlerinden geç. İşlerinden geçin canım itlerim benim. İtlerim köpeklerim saldırın. Of içinden geçtim, kıyam yaptık lan. Oha. <laughs> Canım köpeklerim benim, Sivas kangallarım be. Tamam geri çekilin. Geri çekilin o kadar. Dur lan madencileri de öldür. Gelmişken madencileri de öldür. Öldür madencileri. Adamı oyundan soğuttum oyundan. Oyundan soğuttum. Kaç tamam yeter bu kadar. Dur dur kaçma, şaka yaptım şaka yaptım. Şu madenciyi öldür. Hoppa hadi kaçıyorum bay bay. <laughs> Oğlum ne psikopat bir oyundu lan bu. Oha adama bak, yazık lan. Üzüldüm. Lan şu kralı da öldüreyim mi gelmişken? Gördünüz mü bak taktik. Bir yandan cam basma yaptım. Bir yandan hız verdim. Ben bu köpeklerle var ya en kral rakibi bile alırım kardeşim. Orada cacımın suyunu içelim. Bu arada yeni güncellemeyle kuleyi çok uzun süre tutarsanız kule arada bir rakip düşman heykeline zarar veriyor. Zaten otomatikman ölüyor gibi bir şey oluyor ama çok uzun tabii, yarım saat falan neredeyse. Oo bayağı güçlendik. %40 artı altın ve elmas üretimimiz. Süper, köpekleri çağırmaya devam. 50 tane oldu. Kaç tane oldu? 26 tane. Dalayım buna gelin, dur bakayım. Şş, yeni asker falan doğurdu mu lan aslan partisi? Öldürürüm seni ha. Seni öldürürüm ha. Şş. Aa oy. Ne vuruyor lan okçular öyle? Okçular fena vuruyor ha. Şöyle bir şey yapacağım. Aa yapamıyorum. Bak şöyle bir şey yapacağım. Dalın lan! Saldır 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 saldır. Woohoo! Oğlum manyak bir taktik lan bu. Ölüm taktiği, ölüm. Kaç tane askerim rahmetli oldu? Hiçbir askerim rahmetli olmadı. İstesem şu anda oha heykelini yok edeceğim neredeyse. Aa. Aa ölüyor. Ölüyor. <laughs> Abi. İşkence çektireyim mi lan sana? Seni öldürmeyeceğim. Tak! Bir işi... Of, son vuruşu kule yaptı, çok iyi oldu. Dur dur bir tane daha atacağım. Daha dişli bir rakip gelsin, dur, çok eğlenceli lan. <laughs> Adamı oyundan soğuttum, oyunu silecek. Betrayed Macau. Hain Macau. Oo iyi oyuncu. Puan yüksek. Gel bakalım. Şimdi gene klasik rakip arkadaşlar. Bunların hepsi hemen elmas bassınlar çünkü kuleye şey vermem lazım. Şu kuleye şu yıldırım vermem lazım. Siz bir an önce o yıldırımı basın kardeşim, kuleyi vermeyelim. Kuleyi verdiğin an kazanma ihtimali yok arkadaşlar. Kangallarla. Kangallarla oynarken bu güçleri çok iyi yönetmen lazım. Kangallar tek başına çünkü çok zor. Öz pitbulllarım, Sivas kangallarım benim be. Dogo Arjantinlerim benim be. Aa bir tane izleyicim geldi Mert Pro diye. Bak bunu hiç vurmakla uğraşmayacağım mesela. Gelsin o. Geri çekileceğim, kuleyi bir basacağım. Kule onu indirsin, anladın. Bak kule onu cortlatacak şu an. Aynen mesela. Yani. <laughs> Çok iyi oynuyorum. Mükemmel. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Ben kuleye geri gidebilirim. Kuleyi alalım hocam. Kuleyle işimiz bitti. Tamam güzel. Böyle ben yanaştırmayacağım insanları. Bir tane daha alayım hatta. Geldiğiniz an vururum bak. Zehir var, kartopu var. Hepsini bir atarım. Feriştahınız ağlar ha. Gelin lan gelin. Gelin. Gel gel. Şuraya bir yıldız çak. Şöyle bir zehri attığım zaman. Öldünüz ki şu an siz. Siz şu an öldünüz mesela. Öldünüz siz, bekle. Bekle. Geri çekiliyorum. Okçularımla öldürürüm oğlum en kötü sizi. Gel gel. Gel. Okçular öldürecek ki bunları. Okçular öldürmese zehirden ölecek Kamiller. <laughs> Ey yavrum ey. Saldırın lan! Durmak yok. Kuleyi geri veremeyiz arkadaşlar. Kuleyi aldığım an yüze basacağım. Tamam, kuleyi kimse tutmuyor. Çok güzel. Süper. İşte bak taktik. Strateji arkadaşlar. Şu kuleyi alalım hocam. Hemen çok hızlı almamız lazım. Köpek sayımız da arttı. Süper. Elmasımız da var. Şu an gayet iyiyiz. Kaç tane şeyim var? 5. 8 tane işimiz görecektir. Aslında burada hile gibi değildi. Kuleye mesela Spartan basma özelliği, zombi basma özelliği alsaydım direkt win alırdım zaten. Ama amacım şu. Sadece Sivas Kangalları ve Pitbull'larla saldırmak. Yani başka askerle saldırmak istemiyorum. Evet, burada Spartan olmadan gene Spartan'la dalabilirdim kulede. Çünkü Spartan özelliği basabiliyorsunuz. Ben basmadım. Dişli bir rakip olduğunu sanıyorsun he? Değilsin. Seni yiyeceğim. Bu ne? O bir tane Spartan. Hatta dur şunu öldüreyim ya. Öldür lan şunu. Öldürün lan şu Spartan'ı. Öldürün şunu. Bir yandan da can basın kendinize. Aslan parçaları be. Aslan bak bak tarama tüfek bak bak. Bak bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Taramalı tüfek gibi dalıyorlar. Taramalı tüfek gibi. Yavrularım benim be. Yavrularım benim. Lan çağır çağır. Pitbull'ları full çağır. Tamam süperiz. 2 tane falan öldü. Bir sıkıntı yok. Bas abi bas, full pitbull gelsin. Böyle korkarsınız işte. Süt çocukları. Bu Stick War Legacy 3'te bu özellikleri kullanmayı bilmek çok önemli arkadaşlar. Onları bildiğiniz zaman. Aha geliyorlar. Ha kaçarsınız öyle. Süt çocukları ne oldu? Yaklaşamadan kaçtınız. Aga biz de yakalandık da sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> İşte korkuyla yeneceksiniz arkadaşlar rakibi. Bak nasıl korkuyor Kamil. Tamam 7 bir tane daha madenci aldıktan sonra işimiz çok kolay. Aslında şu an bile madenciye gerek yok. Hatta elmas çok önemli çünkü çok fazla güç basıyorum. Birkaç tane emekçi kardeşimizi elmasa vereyim. Daha çok elmasımız olsun. Zaten bayağı bir altınımız var şu an. Hatta bir gidelim bakalım reis ne yapıyor. Halime teyze 3 tane Spartan. Evet anlıyorum, biraz tehlikeli olabilir. Kendimi çekmeye çalışsam mı onları ya? Zehirliyim okçularını öldüreyim. Gelin lan. Hadi gelin lan. Hadi gelin lan. Yok gelmiyorlar. Gelmeyeceğiniz varsa göreceğiniz var o zaman kardeş. Ya da gene o taktiği yapsam mı gençler? Şuraya cam basıp dalayım mı ölümüne? Kaç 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 kaç. Yaklaş la. Kışkırtmam lazım onları. Gitgide güçlenecekler yoksa. Ben şöyle bir taktik yapacağım arkadaşlar. Ölümüne dalacağım bunları, tamam mı? Ölümüne bir dalalım abi. Ölümüne dal şunları. Tamam dal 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 dal. Askerlerini yok edip madencilerinin yeni asker doğurmasına izin vermeyeceğim gençler. Taktiğimiz öyle olacak. Bu arada Allah çok iyi dayanıyorlar lan. Bir geri kaçın hocam, geri kaçın, geri kaçın. Tamam son anda geri kaçtık, yemin ediyorum var ya. Çok tehlikeliydi bu. Uhu! Ama bayağı bir askerini öldürdük orada. Okçuları ölmüş. Nice nice nice. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz bak. Sen mesela burada bekle, tamam mı? Sen öncü kuvvetsin kardeşim. Böyle bazı yerlere gözcü noktaları koyalım. Allah! Allah! Koy lan şunu.
Zehiri de bas. İşte bu be. İşte bu. Kaçamayacaksınız lan. Okçu da aldı zehri. Ağlayın. İşte bu. Bak güçleri böyle kullanacaksınız arkadaşlar arka arkaya. Allah. Sakın girmeyin, zehir var orada. Sizin canlar nasıl? Kötü biraz olsun. Sıkıntı yok. Devam. Nice nice. Bayağı bir pitbull'um var. Aslında direkt dalmaya da oynayabilir miyiz? Direkt bir dalabiliriz şu an aslında var ya. Dalsak mı lan? Gelin gelin. Dalalım ya. Gelin dalalım ya. Bol bol canımız bol. Dalın lan. Allah dalmayın dalmayın dalmayın. Dev var. Oy. Sıkıntı. Çok fazla çok fazla pitbull'a ihtiyacım var. Çok fazla kangala ihtiyacım var. Biraz daha asker gücümüz çoğalsın. Zaten bu süreçte bakın arkadaşlar göstereyim bu ucundan. Hatta dur bir tane askerle göstereyim bak. Şu bir tane Kamil gitsin oraya dalmaya. Bakın heykelin canına bakın şimdi. Gördünüz mü? Az. O yüzden az işte. Kule dalıyor. Of aslında şu an dalsam alır mıyım ya? Çok tehlikeli ama bilmiyorum. Bir dalayım ya. Birkaç askerini öldürürüm en azından. Ben dalacağım lan. Gel dal. Hadi bismillah. Dalıyorum arkadaşlar. Allahu Ekber! Saldırın lan! Dal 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 dal. Bak bak devi nasıl indiriyor bak. Devi nasıl indiriyor bak. 53 tane 52 tane askerim kaldı. Oğlum manyak gibiyim lan. Şuraya bak, deli ordusu. Manyak ordusu. 46 tane kaldı, 45 tane kaldı. Tokatladım hepsini. Tokatladım, kovalıyorum kovalıyorum, tokatladım. Hemen şuraya can bas acil. Acil şuraya can bas, gidip can doldurun. Acil. <laughs> Zorba ordusu, deli ordusu ya. Şimdi arkadaşlar buradaki mantık da şu olacak. Siz öleceğiniz ki buraya nereye geliyorsunuz? Zor. Zor kardeşim. Of! Şov yapıyorum. Son askerlerini daldırdı, bana sıkıldı çünkü birazdan pes edecek yüksek ihtimal. Şu an bakın şöyle gıcık bir taktik yapabilirim. Bak atağa yollayacağım. Ama madencileri yok. Ölmüş mü hepsi? Bak madencileri gitti geldi ya. Geri çekilecek mi? Aa madencileri de ölüyor. Geri çekilmiyor. <laughs> Deve verdi bütün parayı. Kaçın lan. Hayır kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. Sakin, o devi de öldüreceğim, merak etmeyin. Bak şimdi bak. Ha ha ha, pes edeceğim mi sandınız lan? Pes edeceğim mi sandınız? Bunlar Sivas'ın öz kangalı be. Aa direkt dalmaya mı yolluyor Kamil? Direkt dalmaya yollasa daha komik olur. Bak şimdi ne yapacağım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ay bunu keşke kulede yapsaydım. Acı çekiyor gibisin. Acı çekiyor gibisin. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Abi paramparça ediyorum. Çok acımasızım ya. Çok acımasız bir şey. Pes ediyor. <laughs> Pes ediyor. Şov yapıyorum. Benzer ne tarz challenge'lar istiyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. O videoda çekim stick vardı, birkaç video çekmek istiyorum. Bayağı ben de oynarken eğleniyorum. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.